Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Oğlak Burcu'na. Bakalım Oğlak Burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzel şeyler yaşarsınız sevgili Oğlaklar. Kartlarımı karıştırırken e, hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı lütfen e, ama lütfen ihmal etmeyin. E, emeklerimizin karşılığı olarak. <clears throat> Ayrıca e, bildirim butonuna da basarsanız e, gelecek olan videolardan e, haberdar olursunuz. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. E, orada da ayrıca e, e, yorumlar yapıyorum. E, bu kanal kızımın. E, oraya da abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Özel bakımlar yapıyorum. Evet, e, açıklaması e, iki kanalımın da e, işte Instagram sayfam ve kanalımın linklerini videoların altına bırakıyorum. Arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsınız, ben de e, iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım Oğlak Burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Evet, Oğlak Burçları, bir haberiniz var. Ee, bir teklif alıyorsunuz. Ee, bu teklifiniz bir evlenme teklifi, bir iş teklifi, bir aşk teklifi olabilir. Eğer bir küslüğünüz varsa barışma teklifi, yani böyle bir teklif söz konusu. Kupaların elçisi. Evet, tılsımların üçlüsü, bakın güzel bir teklif. <clears throat> E, iş yapıyorsanız, e, terfi bekliyorsanız e, Evet, e, tılsımların üçlüsü çıkmış. E, bakın e, eğer iş yerinde bir terfi bekliyorsanız terfinizi alacaksınız. E, bir üst noktaya çıkacaksınız. İlişki ise ilişkide bir üst noktaya e, durumunuz değişecek. Eğer e, görüşme aşamasıysa söz, nişan, evlenme gibi. E, sağlıktaysa bir sorun mutlaka hallolacak. E, kendinize iş yeri açmak istiyorsanız mutlaka e, o iş yeri için e, eğitim alıp e, çok daha üst noktaya getireceksiniz. Yani bir iş yeri açacaksınız. <clears throat> Ya e, niyetinizle ilgili e, mutlaka bir üst nokta var, e, değişim var hayatınızda diyorum. Evet, şansınız çok parlak, e, yıldızınız yüksek, yıldız kartı çıktı. Enerjiniz yükseliyor, e, şansınız yükseliyor, niyetiniz, e, bütün arzularınız gerçekleşecek diyorum. Sağlık sorunuz varsa iyileşecek. E, diğer bütün sorunlarınız hallolacak e, diyorum. Çünkü şanslı bir döneme giriyorsunuz. Evet, e, kılıç ası, ani bir fikirle e, sorunlar çözülecek. E, çok güzel açtınız Oğlak Burcu, harika. E, bir sorun mutlaka bitiyor. Bakın hayatınızdaki bir sorun mutlaka bitiyor, sona eriyor, bitiriyorsunuz. Bu sorun her neyse, tabii ki niyetinizi siz biliyorsunuz. Kolektif olduğu için çok bir şey veremiyorum. E, ilişki, a, aile içinde bir sorun, sağlık sorunu, iş sorunu, kariyer sorunu, e, ne varsa mutlaka çözülecek. Ani bir fikirle bir çözüm gelecek diyorum. Evet, e, simyacı çıkmış. E, simyacı e, inceliyorsunuz. Bakın, e, laboratuvarda çalışan bir laborant gibi çok ince eleyip sık dokuyorsunuz. Ee, sizler zaten böyle insanlarsınız. Ee, çok incelersiniz. İnceliyorsunuz sorunu bayağı. Evet, e, hiç beğenmedim. Kılıçların üçlüsü, e, yaralandığınız bir olay. Çok üzüntü yaşamışsınız. E, Kılıçların üçlüsü, ummadığınız insanlardan darbe almışsınız e, gibi geliyor. Burada e, çok sevdiğiniz insanlar sizi yaralamış, kalpten yaralamış, e, gözyaşı dökmüşsünüz, bayağı üzülmüşsünüz. E, onun için belki de çok ince eleyip sık dokuyorsunuz gelecek olan teklifi. E, mücadele veriyorsunuz. Belki de daha önce çok mücadele verdiniz ama bu mücadeleyi siz kazanacaksınız diyorum. E, değnek yedilisi var burada. E, belki etrafınızda rakipler var. Sizin sizi yerinizden etmek isteyenler var. O iş içinde olabilir. E, ilişkide olduğunuz insanın da belki e, hani ilişkinizi bozmaya çalışırlar. Aile içindeki huzurunuzu bozmaya çalışan insanlar olabilir. E, ama hiçbir şey yapamayacaklar. Bu mücadeleyi kazanacaksınız. E, bu onu gösteriyor. Evet, kader çarkı çıkmış. Artık zaman değişiyor. Yeni başlangıçlar hayatınıza bir bir giriyor. E, bekleme süreniz bitmiş. E, kader çarkı artık olumluya dönmeye başlamış. Ee, önünüzde gelecek güzel günler var diyorum. Evet, e, tılsımların altılısı, beklediğiniz her neyse mutlaka geliyor. Ya yardım edeceksiniz ya yardım alacaksınız. E, tılsımların altılısı beklenen yardımın geldiğini söylüyor. E, bu beklediğiniz bir paranız varsa gelecek. E, bir yardım bekliyorsanız mutlaka o yardım e, alacaksınız. E, ya da siz işleriniz, niyetiniz çok iyi e, gerçekleştiğinde yardım yapmayı düşünebilirsiniz. Dönüşüm kartı, e, bu ölüm kartı. Hayatınızda bir dönemi mutlaka bitireceksiniz. Evet, hayatınızda gerçekten yepyeni bir dönem başlıyor. Kader çarkında dediğim gibi yepyeni başlangıçlar var. Eskiyi gömüyorsunuz hayatınızdan, birçok insan çıkacak. Belki de bir dönemi kapatacaksınız. Çok büyük değişiklikler var gerçekten. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Kendinizden çok daha emin, çok daha iyi bir şekilde güçlenerek çıkacaksınız diyorum. Evet, bakalım e, meleklerin gücü tarot kartlarımız bize ne söylüyor?
Evet, yine bir kartımız fırladı. Ee, size bir haberin geleceğini söylüyor. Ee, zaten kupa elçisi, e, yani e, kupaların elçisi bir haber demiştim size. Haberiniz geliyor bakın. Ee, Gabriel üçlüsü, yani değneklerin üçlüsü, beklediğiniz bir haber var. Haberiniz gelmiş. Burada e, gemiler limana yanaşmış. Yolcunuz geliyor. Eğer bir e, birini bekliyorsanız mutlaka geliyor ki bir haber, haber alıyorsunuz. Akıllı planlamayla ref, refaha ulaşmak, bir sonraki adımı atma zamanı, beklendiği gibi gerçekleşen iyimser planlar diyor. Yapmak istediğiniz her neyse haberleriniz e, gelmek üzere gelmiş diyebilirim. Gelmiş çünkü teklifiniz geliyor. Evet, e, tılsımların üçlüsü, e, büyük bir hızla ger- gerçekleşen olaylar olacak hayatınızda. Hayatınızda gerçekten büyük hızla değişecek. Burada Mikail şövalyesi, yani kılıçların şövalyesi, ama bu e, savaş haberi değil. Güçlü, kendini adamış, entel, e, entelektüel, çalışkan, e, olumlu bir kartın üstüne geldiği için anlamı çok daha olumlu. Hızlı hareket etme zamanı, duygu yerine mantığı seçin, ani değişiklikler diyor. Evet, hayatınızda ani değişiklikler olacak. Ve mutlaka yeriniz, konumunuz, durumunuz değişiyor. Bir üst noktaya çıkıyor. Beklenmedik bir şekilde hızla gerçekleşecek bu olay. Evet, e, burada Rafael yaveri var. E, yine bir haber size. E, oturmuş düşünüyorsunuz ama bir haberiniz var. Yeni bir duygusal durum diyor. İlişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel kavrayışlar diyor. Haberiniz var. Evet, bir haber daha çıktı. E, haber alıyorsunuz. E, değnekle, pardon, kılıçların asının üstüne bakın, güneş doğdu. Artık niyetleriniz gerçekten e, gerçekleşiyor. Güneş doğduğu zaman bütün olumsuzluklar olumluya döner. Hayat çok güzel, olumlu e, düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin, ilham verici bir başarı diyor. Büyük bir başarı kazanacaksınız hayatınızda. Her neyse niyetiniz artık e, çok ince eleyip sık dokuyorsunuz. Evet, yıldız kartı düştü. E, enerjiniz yükseliyor, sorunlarınız düzelecek demiştim. E, az önce de çıkmıştı. Evet, gerçekten e, Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bakın e, parlayan yıldız burada. Yıldızınız parlıyor, şansınız yükseliyor. Niyetleriniz gerçekleşecek, bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın, zor bir durum sona eriyor diyor. Artık e, hayatınızda size acı veren, canınızı yakan her ne varsa bitecek diyorum. E, iyileşeceksiniz. E, tabii ki sağlık sorunu mu yaşıyorsunuz, ilişki sorunu mu, iş sorunu mu, kariyer sorunu mu? Her neyse iyileşme var, hayatınızda değişim var. Hayatınızı değiştirin diyor. Kule kartı, bakın hiç yıkılan kuleyle alakası yok. Ani özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçin, değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın diyor. Hani geçmişte çok acı yaşadınız, kalbinizi kıran e, insanlar oldu ya da e, hiç beklenmedik olaylar oldu. E, ani özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçin, değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın diyor. Çok büyük bir değişiklik var hayatınızda. E, hayatınızı değiştirecek olaylar yaşayacaksınız. Evet, mücadelenizi veriyorsunuz e, ve hayatınızda büyük bir e, mutluluk, bolluk, bereket geliyor. Bu e, mücadeleyi kazanacaksınız. Paralar var. Belki mirasla ilgili bir mücadeleniz var. E, rakipleriniz var. Ama e, para elinize geçecek. Minnet duyulacak o kadar çok şey var ki maddi başarı, emeklilik beklentisi, zengin ve doyurucu bir aile hayatı. E, çok güzel paralar var. E, çok güzel kazançlar var. Mücadeleyi kaybetmeyin. E, devam ettirin. Rafael Kralı, şu ara duygularınız çok önde. E, duygusal durumdasınız. Evet, güvenebilirsiniz. Aynı anda pek çok şey yapma yetisi, yaratıcı tutkularınızın peşinden gidin diyor. Büyük değişiklikler var hayatınızda. Oturmuş düşünüyorsunuz ne yapacağınızı ama artık zamanı gelmiş. Kader çarkı sizden yana dönüyor. Dilekleriniz gerçekleşecek. Yepyeni başlangıçlar var hayatınızda. Evet, bir kez daha kader çarkı çıktı. Baş melek Jeremiel, yeni başlangıçlar, az önce de söylemiştim. Gecikmeler, gecikmelerin sona ermesi, e, mutluluk getirecek bir yön değişimi. Bakın e, belki istekleriniz gerçekleştikten sonra çevrenizde yardıma ihtiyaç olan insanlara bir şeyler vermeniz gerekiyor. Ya da beklediğiniz yardımın artık zamanı gelmiş diyorum.
Evet, e, Ariel dokuzlusu, yani tılsımların dokuzlusu. Hayatınızda büyük bir değişim, dönüşüm var. Ee, az önce söylemiştim, hayatınızda bir bitiş ve yeniden başlangıç var. Ee, ve çok sağlam artık başlangıcınız, ne yapmak istiyorsanız niyetiniz gerçekleşiyor. Sağlam bir şekilde düşleriniz gerçek oldu. Çok çalışmak büyük e, başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk diyor. Eğer çok çalıştıysanız emeklerinizin karşılığını mutlaka alacaksınız ki alıyorsunuz. Bakın Ariel dokuzlusu, e, bol para, bol mutluluk, bol sevgi, e, bol sağlık diyorum. Ee, bakalım e, Yunus kartımız ne söylüyor? Ee, kartlarımız ne söylüyor? Sihirli Yunuslarımız. Evet, çıtayı yükselt diyor. Standartları yükselt ve kendin için daha fazlasını bekle, yetinme diyor. Zaten standartlarınız bir hayli yükseliyor. Hayatınızda büyük değişim var. Ee, zaten e, geçmişte yaşadığınız hayatı yaşamayacaksınız. Çok çok daha iyi konuma geleceksiniz diyorum. O da aynı şeyi söyledi. Ee, ve bir bilene danış diyor. Daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Bu alanda uzman birisiyle bağlantı kurman konusunda uyarıyor kartlarımız. Bakalım kehanet kartımız ne diyor? Nasıl bir uyarıda bulunacak, yol gösterecek? Sevgili Oğlak Burcu. Ne demiştim? İki tane e, kader çarkı çıktı. Hayatınızda gerçekten yeni başlangıçlar var. Bak e, bu kartta onayladı. E, şafak ve yeni başlangıçlar, güneş doğuyor bakın. Yeni başlangıçlar hayatınızda gerçekten kehanet kartımız bunu söyledi, onayladı. Bakalım enerjiniz nasıl olacak? Sevgili Oğlak burçları.
Bir üzüntü yaşamışsınız. Enerjiniz bu. Ee, ummadığınız insanlar, beklemediğiniz insanlar kalbinizi kırmış ve gözyaşı dökmüşsünüz. Bu enerji şu an çalışıyor ama diyorum ki hiç gerek yok. Çünkü bakın çok güzel başlangıçlar, yeni yeni başlangıçlar hayatınıza giriyor. Endişe etmeyin. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot.